Merhaba gençler. Bu videomuzda AYT'nin baba konularından birisi olan manyetizma konusuyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Olaya yine lise 2'de de var bu konu. Orayı tekrar ederek başlıyoruz. Oersted deneyi denilen bir deney var. Deneyde ne var? Elimizde akım geçen düz bir tel var. Diyor ki Oersted, düz telden akım geçince etrafında çembersel manyetik alanlar oluşur. Şimdi bunu nasıl anlamış Oersted? Büyük ihtimalle şuralara pusulalar koymuş. Yani mıknatıs koymuş. Mıknatıs koyunca eskiden akım geçmiyorken dünyanın manyetik alanından etkilenen mıknatıs akım geçmeye başlayınca buranın ürettiği manyetik alandan etkilenmiş ve buranın üzerinde örneğin şu şekilde durmaya başlamış veya şöyle durmuş veya şuraya koyunca şöyle durmuş. Mıknatısın bu pusulanın kutupları yani kolları şu şekilde durmuş. Ondan sonra da ha demiş, demek ki demiş bunun etrafında çembersel manyetik alanlar oluşur. Biz bunu günümüzde daha basit bir yöntemle bulabiliriz. Buraya demir tozu serptiğimiz zaman demir tozları şöyle çembersel çembersel düzgün düzgün buralara sıralanırlar. Evet. Demek ki neyi algılıyoruz buradan? Düz bir telden akım geçince etrafında manyetik alan oluşur. Peki burada bu manyetik alanın yönünü nasıl bulacağız? Yönünü de sağ kuralı diye ürettiğimiz kurallar var. Onlar sayesinde bulacağız. Peki bunu nasıl? Şimdi burada baş parmak akım gösterecek. Elimizin baş parmağı akımı gösterecek. Ondan sonra da dört parmakla bu telin etrafını saracak şekilde yön bulacağız şöyle. Demek ki bu bulduğumuz yön şu şekilde olacak. Şöyle. Demek ki birinci sağ kuralı neymiş? Akım baş parmak, onu saran dört parmak ve sarma yönü manyetik alanında yönünü verecek. Şimdi peki burada bir formül var mı? Tabii ki var doğal olarak. Manyetik alanı B harfiyle gösteriyoruz. K burada deneyin yapıldığı ortamın manyetik geçirgenlik katsayısı. K 2I bölü D formülümüz. I akımın değeri. D de bize sorulan bir uzaklıktaki manyetik alanın değeri. Örneğin şurada soruyorsa şu uzaklığı alacağız D olarak. Peki yönünü nasıl alacağız? Onun için de şöyle birazcık olayı derin incelemek gerekiyor. Pekala. Bakalım. Şimdi elimizde şöyle bir akım geçen, iyi akım geçen bir tel var. Bunun etrafındaki manyetik alan tabii ki doğal olarak şöyle yapıyoruz. Elimizde sarıyoruz. O zaman buraya bakalım. Şöyle oluyor bu yön. Bakın şurası şöyle birleştirilmez ki arkadan geçtiği anlaşılsın.
Ondan sonra bana şuradaki manyetik alan soruyorsa bu telden oraya bir yarıçap çiziyoruz. Buraya da dik bir T çiziyoruz. Manyetik alan bu şekilde bulunuyor. Formülde şuraya D dersek B eşittir K2I bölü D diyoruz. Peki akım şöyle geçerse nasıl yapacağız? O zaman da şöyle yapacağız. Akım aşağıya doğru elimizi şöyle döndüreceğiz. Dolayısıyla dönme yönü bakın şu şekilde bulduk. Şöyle dönecek. Bana örneğin şu noktadaki veya şuradaki ya da şuradakine bakalım. Buradaki manyetik alan soruyorsa bu telden buraya bir yarıçap çizeceğiz. Yarıçap. O noktada bu yarıçapa dik teğet bir ok çizeceğiz. Vektör çizeceğiz. O da manyetik alan olacak. Peki. Bakalım bu ne demek? Bu çocuklar şu çarpı işareti olduğunda bunun anlamı akım geçen tel şöyle duruyor demek. İçeriye doğru. Şöyle sayfanın içine doğru. Öyleyse baş parmağımızı içeriye doğru göstereceğiz. Elimizi döndüreceğiz. Döndürürken yöne bakacağız. Örneğin şöyle bir yön. Şöyle şu şekilde. Peki bana herhangi bir noktada manyetik alan sorulduğunda onun yönünü nasıl bulacağız? Örneğin şu noktadaki manyetik alanı soruyorsa şu uzaklığı alacağız. D uzaklığı ve buraya dik T çizeceğiz. Manyetik alanı böyle bulacağız. Peki şu noktada sorsaydı o zaman da buraya çizeceğiz. Bakın okun dönme yönünden kullanacağız. O zaman bu tarafa doğru çizeceğiz. Şöyle bir manyetik alan yönü belirleyeceğiz. Uzaklığa dik olacak. Peki bu ne demek? Daire içinde, çember içinde bir tane nokta. Bunun anlamı da şu akım yukarıya doğru demek. Şöyle. O zaman parmağımızı şöyle yukarıya doğru göstereceğiz. Şöyle döneceğiz. Şöyle. Bana şu noktadaki manyetik alan soruyorsa bu noktada bu dönme yönüne dikkat ederek şöyle teğet çizeceğiz. Manyetik alan. Mesela şurada soruyorsa bu dönme yönüne dikkat ederek şöyle çizeceğiz. Şurası dik manyetik alan. Şuradaki manyetik alan soruyorsa dönme yönüne dikkat ederek buraya dik çizeceğiz. Yukarıya doğru bir manyetik alan. Peki soru bize tel kağıdın üzerine konulmuş derse ne yapacağız? O zaman da şöyle yapacağız. Akım elimizde daire çiziyormuş gibi şöyle yapalım. Şöyle daire çiziyormuş gibi, çember çiziyormuş gibi düşüneceğiz. Böyle yaptığımızda tam kağıdın üzerine geldiğimizde buraya bir teğet çizmeye kalksak teğet bakın şöyle olur, teğeti dik çizeceğiz. İçeriye doğru gösteriyor elim. Öyleyse bu bölgedeki manyetik alan içeriye doğru duracağız. Biliyoruz ki içeri, çarpı içeriye doğru, içeriye doğru bir manyetik alanımız var diyeceğiz şu D uzaklığında. Peki telin bu tarafındaki manyetik alan nasıldır? Onu da şöyle yapacağız. Akım baş parmağımız, sağ elin baş parmağı şöyle gösteriyor. Alttan kağıdı delip geçiyormuş gibi düşünürsek Telin sol tarafında manyetik alan şöyle parmağımızla, parmak uçlarımız yukarıya gösterecek. Öyleyse manyetik alan burada da şöyle yukarıya doğru, bu dışarıya doğru demek biliyorsunuz, artık öğrendiniz. Şöyle yapacağız. Manyetik alan da burada dışarıya doğru diyeceğiz.